Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Değişemem. Bakın bunu nasıl yazmışım. Gönlümü isterse çiçekler sarsın. Güzel cemalini güle değişmem. Yüreğim çöllerde sevdanla yansın. Gülen gözlerini suya değişmem. Bu sevda söz değil ettiğim yemin. Gözümün önünde gitmez hayalin. Dilinde yeter ki sevgin dökülsün, en acı sözünü değişmem bala. Ben yoksan içimde alsınlar canı, sen yoksan içimde alsınlar canı, dünyada koysunlar cansız bedeni, sorsunlar hesabı severim seni, saçın bir telini cana değişmem. Gökçeoğlu sana der sevdalıyım, gözlerin sürmeli öter bülbülüm. Gözlerinden aldım hayat tadını, birleşse de alem sevgin değişmem. Benim bu kanalımın bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun ve YouTube'da her zaman yorum yazın bana.